Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni minişlerim adlı bir video çekiyorum. Ben bu yeni minişlerimi almadım arkadaşlar. Benim arkadaşım bana verdi. İki tane miniş, bir tane cupcake. Çok eski minişlerden bunlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Lütfen kötü yorumlar yapmayın. Birkaç gündür bana kötü yorumlar geliyor. Zaten o kötü yorumlar gelen şeyleri de sildim. Videolarımı sildim. Artık onları çok daha güzel yapmaya çalışacağım. Lütfen kötü yorumlarınızı kendinize saklayın. Ve şimdi yeni bir şey geliyor. Ah. Bak. Kusura bakmayın. Geliyor. Birincisi sanırım herkeste var bundan. Ama şurası da bir çizik var. Neyse arkadaşlar, şöyle çok tatlı bir peri miniş ve üzerindeki simli. Çok güzel arkadaşlar. Sonra bir tane yavru miniş var. Şu şekilde burada yavru bir peri miniş. Şu şekilde kanatları var. Bir uğur böceği bu galiba. Bana öyle geldi. Şu şekilde antenleri var ve pembe renkte. Ten rengi de olabilir. Burada da küçük bir cupcake'leri var arkadaşlar. Bir tane yaprağın üzerinde. Çok güzel cupcake'leri var. Çilekli sanırım. Üzerinde çiçek falan var. Tamam hadi sen yeni minişsin. Sen kapanışı yap. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yazmayı ve istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Ayrıca like atmayı da unutmayın. Bay bay.